Evimize, yuvamıza, annemize, babamıza, arkadaşımıza, dayımıza, halamıza asla asla yalan söylememeliydik.
Aa, kokularını alıyorum. Ev sahiplerimiz birazdan burada olacaklar.
Bunu saklamam lazım. Yoksa Pakize gelip bunu görürse çok üzülür. Acaba bunu kim kırdı? Çocuklar, siz gördünüz mü kimin kırdığını?
Uyanın, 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 uyanın. Hadi kalkın, uyanın. Yalan söylemek hiç ama hiç iyi bir şey değildir, değil mi? Değil mi Recep?
Evet Pakize.
Gırgır miyav, dedektif.
Au.
Bir şartla bakın. Bir daha böyle bir yaramazlık yapmak yok. Tamam mı?
Au.
Anlaştık mı?
Au.
He.
Al Recep, maskeni tak. Oh, oh.
Ay tamam.
Ay işe geç kalacağız.
Çantanı aldın mı?
Oh, ben çantamı aldım. Hadi çıkalım artık. Akşam tam sekizde evde oluyorlar.
Hmm.
Kitap okuyorlardır. Da spor yapıyorlardır. Koş dedektif koş. Ha, ben geçtim. Tamam. Ya da dans ediyorlardır. Bana katıl. Bir, iki, ça ça ça. Bir, iki, ça ça ça. Sizce dışarı çıkmalı mıyız? Çıkmamalıyız, öyle değil mi? Bak dedektif, küçük dostlarımız da bizimle dışarı çıkmamamız gerektiğini söylüyorlar. Gör. Dedektif! Pandemi var.
Ne? Panda mı var?
Hayır, pandemi var. Ayrıca o elindekiyle ne yapıyorsun bakayım?
Şey, e, karnım acıkmıştı çünkü.
Peki dedektif, ne diyordu bizim aile büyüklerimiz? Dışarıda, özellikle sokakta ve yerde bulduğumuz yiyecek ve içecekler bizler ve çocuklar için çok zararlı. Çünkü dışarıda bizim görmediğimiz mikroplar ve virüsler var. Bu virüsler bizi hasta edebilir.
Evet, evet çok doğru söylüyorsun Gırgır. En iyisi ben bunu çöpe atayım.
Bir şey unutmadın mı?
Unuttum, unuttum. Çok önemli bir şey unuttum.
Evet.
Neyi unuttum biliyor musun?
Neyi unuttun, çabuk söyle.
Onu yemeyi unuttum.
Hayır dedektif. Bizler için bir iyilik yapıyorsa ona ne söylememiz gerekiyor? Evet, teşekkür etmemiz gerekiyor. Teşekkür Ki kalbimiz sevgiyle dolsun. Gördün mü dedektif? Bu çocuklar her şeyi biliyorlar. Daha neler neler biliyorlardır kim bilir. Dolaştım durdum ama bir damla bile su bulamadım ya. Sokak kedisi olmak ne zor işmiş. Oh, aa, acaba onlarda su var mı? Hey, miau.
Sen mi miyavlıyorsun? Sen mi miyavlıyorsun? Ben mi miyavlıyorum? Hav! Yo, ben havlıyorum. E o zaman kim miyavlıyor?
Bilmiyorum.
Ben hiç bilmiyorum. Ah!
Ne var o? Çünkü paylaşmak güzeldir. Aa, teşekkür ederim Gırgır.
Tabii ki dedektifçilik.
Dedektifçilik mi?
Peki dedektifçiliğimizle neyi arayacağız biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum. En iyisi biraz oturup düşüneyim.
Aa, ne acaba ne arayacağız? Aa,
Buldum!
Uzo'yu mu arayacağız?
Çocuklar, heh, anladığım kadarıyla siz bir şey arıyorsunuz.
Evet, Uzo'yu arıyoruz.
Uzaya bu şekilde gidemezsiniz ki.
Nasıl gideriz peki?
Hayal ederek gidebilirsiniz çocuklar uzaya.
Nasıl yani hayal ederek?
Bakın görüyor musunuz? Küçük bir tane. O da Plüton.
Aa, güzeldi.
Paylaşmak, yardımlaşmak, arkadaşlık,
Güzeldi. Güzeldi.
aile.
Güzeldi.
Çünkü dünyamız güzeldir. Çünkü siz çocuklar güzelsiniz.
Evimize karşı hep önlemimizi almalıyız. Bu kapıdan dışarı çıkmamalıyız. Büyüklerimizin sözünden çıkmamalıyız. Ve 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 sevimli dostlarımızı, minik arkadaşlarımızı, masum sokak hayvanlarını her zaman sevelim. Se, se, sevelim.